Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slendrina The Forest'un yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Slendrina The Forest tekrar oynayacağız. Bu oyunu zaten oynayacağımı söylemiştim çünkü oyun bayağı sardı. Ee, şu an saat on üç kırk sekiz. Dün gece ben videolar falan çekecektim biliyorsunuz. Gece on ikide zaten klasik video çekecektik. Hatta video ben oyunu falan hazırlamıştım ama arkadaşlar ben gece on ikiye kadar döneceğim. Gece ikiye yakın döndük eve. O yüzden video çekemedim. Bugün normalde Örtü'de Rogue'ye çekecektim. Örtü'de Rogue'ye de arkadaşlar e, adını siz getirin. E, yani çeksem pek bir şey yapamayacağız. O yüzden ben video dışına kasıp bir iki gün sonra yarın falan ya da yarına yarından sonra zaten çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, onu da söylemek istiyorum. E, Slendrina çekeceğim. Bundan sonra da tier list videosu gelecek. Bu Minecraft moblarının tier list videosunu. O yüzden arkadaşlar e, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz bunu biz oynamaya çalışmıştık ve ölmüştük abi. Yani bayağı da yaklaşmışız. Sıçtımın oyunu bitirememiştik maalesef. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağım biliyor musunuz? Yapacağım şey çok basit. Ee, neyse iki tıkta kalsın. Şimdi şuradan bir arabaya, araba neredeydi lan? Araba, araba ağzını kırayım. Araba neredeydi? Ee, araba şuradaydı abi. Ee, Slendrina The Forest oyunu. Ama e, şu an gelim ya. Bu oyun beni nedense çok az gerdi. Yani yine tabi geriyor yani. İsterse her türlü geriyor ama yine diğerlerine nazaran daha güzel ve de hoş, hoşuma da gitti oyun. O kadar da şey yapmadı ama yine de ağzımda verirler. Oo, bu ne lan? Buradan açılsa boş olur mu? Şimdi arkadaşlar sol üste gideceğim, tamam mı? Nerede lan sol üst? Ee, sol yukarı gideceğim. Biz orada bir yerde bir ee, neydi lan onun ismi? Levye bulmuştuk. Levyeyi alacağım abi. Çünkü levye ile birlikte kutuları falan kırabiliyoruz. Yani levye olmadan hiçbir şey yapamıyorsunuz oyunda. Ee, levyeyi almanız gerekiyor. Orada bulduğum için abi geçen sefer de yine orada bulurum diye umut ediyorum. Ee, eğer orada bulamazsam gerçekten ee, kötü olacak. Ve e, bakalım ne olacak. Gerekse kesem arkadaşlar. Ya bugün Slendrina The Forest'ı bitirmek için daha fazla gidemiyoruz zaten. Şöyle gidebiliyoruz. Ee, sol köşeye doğru ilerliyoruz abi. Hadi be vallahi. Vallahi levye burada. Tamamdır. Levyeyi direkt alalım arkadaşlar. Levye bizim için çok önemli bir şey. İleride karı geziyor galiba. Tam göremedim de o muydu bilmiyorum. Ee, arkamda şimdi Slendrina çıkacak. Vallahi çıkmadı lan. Salak çıkmasın zaten. Çok da umurumda. Ee, şimdi arkadaşlar Allah sağda karı geziyor. Arkadaşlar sağda karı geziyor. Lanet olası karı. Bu mavi yer orası. Bu neresi lan burası? Aynen mavi yerin orası. Selamünaleyküm. Aa, burada bir şey bulamayız. O yüzden ben kaçıyorum. Ee, kaç. Kaç abi. Kaç. Bu lanet karıdan kaçalım. Şimdi Levi'yi aldık ya. Levi'yi aldıktan sonra hemen bu sol köşeye gelin. Galiba Levi her zaman burada çıkıyor. Siz de bu oyunu oynarsınız arkadaşlar. Bu yaptıklarımı yapın. Ee, ona göre ee, şey yapabilir. Ya bir susun ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir... Oğlum sussana. Sussanıza lan. Tövbe. Neyse arkadaşlar. Ulan videoyu kesmiş. Neyse arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Sabahtan beri üstten mi geliyor? Bizim bina adamı yandan sürekli bıdı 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 bir çocuklar, veletler. Kusura bakmayın ama harbiden sinirlendiriyorlar. Bıdı bıdı bıdı. Ne konuşuyorsunuz sabahın sekizinden dokuzundan beri konuşuyorlar ya. Şu an saat on iki. bire ne on ikisinde ikiye geliyor. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, öyle. Karı orada. Karı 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 geliyor. Karı kaç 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 kaç. Sıçtım karısı geliyor. Hemen şu e, direğin oradakine bir bakalım. Hemen şöyle. Ne aldım lan? Anahtar. Anahtarı bulduk. Al artık anahtarı. Ee, sonra e, bir dakika lan bir, bir dakika ev. Ben üste gitmem lazım. Karı orada arkadaşlar. Karıdan uzak duralım. Abi çok geliyor ya. Oyun harbiden çok geliyor ya. Valla. Deneyelim. Oyunu ya umarım bitiririz ya. Bir deneyeceğim ama. Karı benden uzak dur. Yürü git. Ee, şimdi bir tane ev var. Eve gitmemiz lazım. Ev şuradaki kaya değil de ben nereye gitmem lazım lan şimdi? Ben şimdi üstteki yerlere gitmem lazım. Abi karı orada çıkacak ya. Karı gerçekten sıkıntı. Ee, ben korktuğumda zaten fark ettiyse sürekli sürekli ee, konuşuyorum. Boş oluyor zaten genelde. Çünkü strese girdiğim için konuşmak durumunda kalıyorum. Yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Beni birazcık e, ciddiye alırsınız. Ne diyorum salak salak. Neyse. Ben beni bak hala hemen ciddiye falan almıyor beni böyle konuştuğumda. Neyse daha sakin olacağım. Şu ana kadar şu an ağzımı açmak istemiyorum ama Slendrina çıkmadı. Çıkmasın da zaten. Çıkmasını istemiyorum. Kim çıkmasını ister? Yok, kayaya doğru gidiyoruz. Kay bu karı her gittiğimiz yerde ışınlandığı için yani biz nereye gidersek o bizim oraya ışınlanıyor. O yüzden e, kendisi çok karaktersiz biri. E, arkadaşlar eve gidiyorum. Abi evin oradan karı çıkacak değil mi? Evin oradan karı çıkacak. Çok eminim ya valla. Evin oradan karı çıkma. Karı çıkma, kaç. Aç burayı. O salaktan korkmuyorum. Çünkü o fake yani. Anca kapıyı kapattı gerizekalı. Şimdi yukarı bir çıkacağım. Ee, yukarıda biz bunu geçen yapmıştık. Bir dakika, geçen neydi? Ee, hatırlamaya çalışıyorum. Neydi lan bunun şeyi ya? Tur tur lan neydi? Aha. Lan unuttum. Unuttum Allah. Lan arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geldim, televizyondan video izleyip geldim. otuz beş doksan yedi yapmışız. Umarım yine tutar. otuz beş e, doksan yedi. Dur şöyle. Vallahi tut tuttu. Tuttu. Tuttu vallahi tuttu. Arkadaşlar tamam, aynı şifreymiş. Lan gidip televizyondan kendi videoma bak bir şey yaptım. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh burada da mamis. Al anahtarı. Çok güzel. Şimdi buraları bir inceleyelim. Burada bir şey var mı? Yok.
Burada bir şey var mı? Yok. Karı çıkma lütfen, karı çıkma. Arkadaşlar eve bakacağım. Ananı, ananı satayım senin ben. Lan kapıdan korktum ya. Of, bu oyun beni çok geriyor. Sıçtığım oyun çok geriyor. Oyun çok geriyor. Bu oyun beni çok geriyor. Oyun çok geriyor. Şu anda çok geriyor. Tamam, çok konuşmayalım. Ee, arkadaşlar dur, videoya başladım değil mi? Tamam. Karı sağda dolaşıyor. Karı sağda. Karı sağ diyordum lan beni. Görme salak. Anca sen salak gibi kol. Sen bana bulaşma, tamam mı? Ne halin varsa gör. Bak sana ne diyeyim, sana o kadar söyleyeyim. Ne yap bokun varsa gör. Ah. Abi. Ağzını öpeyim. Allah belanı versin ya. Oha ya. Of, çok fena geldi. Ağzına ettiğimin az sesi üç tık, bir tık daha atacağım. Karı gelmezse ağzını kırayım. <laughs> Ama oğlum bak, küfür ettirmeyin bana bak. İnsanın arasında küfür ettirmeyin. Bana küfür ettirmeyin. Bana küfür ettirmeyin. Bana küfür ettirmeyin. Ha, Slender'ı seni gördüm bu sefer. Sen, ama bu sefer korkutamadın gerizekalı. Ee, burada anahtar var mı? Şu etrafına bakmak istiyorum. Anahtar var mı? İçine bakacağım şöyle. Yok. Şöyle bakalım da. Şöyle arkadaşlar çok geriliyorum. Allah'ım yarabbim, gündüz bile geliyor bu oyun beni ya. Ama o kadar gelmiyor tabii. Tamam, şuradaki eve gideceğim. Bu eve gittik miydik? Bu ev hangisi? Bu ev hangisi? Bu ev bizim gittiğimiz zaten ev değil mi ya? Bakacağım yine şunun bunu bu arada evin de etrafına bu karı burada bu arada. Yani burada olması gerekiyor yüksek ihtimal. Keşke burada olmasa ama buradadır yüksek ihtimal. Abi şu odaya falan kapılar kapalı mı? Ben girmişimdir. Aa, ağzını kırdım, o nasıldı? Jumpscare'ini nasıl tükürdü mü karısı? Jumpscare'ine nasıl sıçtı mı karısını gördünüz mü orada? Işın... Lan kaydı gitti bir anda karı. Slender'da başlarım sana şimdi ha. Kaç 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 kaç. Abi oyunu bitirelim ya. Abi oyunu bitirelim. Acaba üç tane ananı. Bu sefer o kadar şey yapmadım. Lan vallahi abi ben nerelerden nerelere ya. Ben böyle Slender'ını oynar mıydım ya? Vallahi ya. Tamamdır. Burada bir tane bir gizli bir şey vardı. Çok güzel. Anahtar. Tamam, şimdi yukarı çıkacağız. Şimdi ağzını kırdım. Hayır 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 öldürme. Öldürme artık, öldürmek korkmuyorum. Öldürmesinden korkuyorum. Yani o kadar oyunu artık bitirmek istiyorum. Şöyle bakacağım. Şurada bir kutu olması lazım. Şöyle abi çok güzel, dur. Can, can toparlansın. Can toparlansın. Abi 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 dur, haritaya baktıkça can gidiyor mu?
Abi canım toparlansın. Arkadaş arkamı dönmeyeceğim çünkü canım hani tekrar gelirse ağzıma eder bu karakter benim. Can da hemen toparlamıyor hardta olduğu için. Abi, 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 abi çok geri. Lan diğer anahtar ya abi, hep bir anahtar eksik olmak zorunda mı kardeşim ya? Aa benzin. Bu benzini bu arada nereye dökeceğimizi buldum. Ağzını kırdım. Nerede görmedim. Vallahi nerede olduğunu görmedim salan. Arkadaşlar dur dur, bu benzin şeye götüreceğiz. Dur dur. Abi çok strese girdim ya. Sol köşede hani bu bizim ses dinlediğimiz bir yer vardı ya, oraya götüreceğiz. Orada bir tane makine varmış. Ben geçen videoda fark etmemişim. Oraya benzini ben yanlışlıkla koymuşum ama görmedim benzini koyduğumu. Oraya götüreceğiz. Oradan bir şey olur herhalde benzin. Yani şu an benzin yapacağımız hani, hani ee, bir şey var ya. Onun dışında ne, ne, ne yapacağım bilmiyorum da. Aman karadan görmüyorum. Karı, abi bu karı benim ağzım eder çünkü gördüğü gibi hard'da olduğu için bir de hızlı koşuyor. Yani hiç uğraşamam seninle. Abi bu arada kayaların falan etrafında yoktur değil mi ya? Ben kayaları da görmedim ya. Burada. Çünkü kayalarda anahtar oluyor normalde ya da yani daha doğrusu sandık falan oluyor gerçi. Sandıkları hepsini açtık da. Lan ben nereye gelmişim ya? Ben hiç alakasız bir yere geldim ya. Oo su yok lan, alakası direkt dümdüz gidersek tamam. Çok geriyor ya. Abi buraya buraya bir şey yapmıyoruz değil mi? Bu benzin bunu bu zaten harabe. Bunda bir iş yok abi. Bunda bir iş yok. Karı sağda bak. Karı hep sağda. Karıyla şu an uğraşmak istemiyorum. Gerçekten karı benim karşıma çıkmasın. Çünkü harbiden abi salmıyor. Zaten sesi geldi mi hani kovalıyor demektir. Of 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 of. Hadi abi ya. Hadi abi. Slendrina The School'dan sonra be. Hadi be oğlum be. Geliyor mu lan? Yok gelmiyor galiba. Yok gelmiyor salak. Abi de burada çıkıyor bu karı da, ben buradan nasıl kurtulacağım? Bak karı solda geziyor. Ben buradan nasıl kurtulacağım karıdan ya? Anahtar! Anahtar! Anahtar ne yapacağım? Ne yapacağım? Anahtar! Dur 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 dur. Dur. Kalple kalple kalp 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 kalbe benzer eve gideceğiz. Kalbe benzer eve gideceğiz. Çok stres girdim. Ağzına ettiğim oyunu. Of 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 of. Geliyor karı peşimde, karı peşimde ya. Oho. Karı peşimde, karı peşimde, karı peşimde. Sesini duyuyorum yani, o müziği duydum. Ya sıçtım karı siz. Ya defol git lan buradan. Defol git lan. Hadi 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 oğlum. Hadi oğlum. Şu an random koşuyorum. Eve doğru mu koşuyorum? Ben nereye doğru koşuyorum? Gözünün yağını yediğim oyunu bak. Oyun gözünün yağını yiyeyim lütfen. Hadi. Bu ev değil ki. Bu ev değil ki. Bu ev değil ki. Kaç kaç kaç. Tamam şöyle koşacağız tamam. Ah, ah, Abi de biz bu anahtarla orayı açtık. Tamam, oradan sonra bir şey yapmamızı isteyecek mi ya? Oho. Tamam, karı peşimi bıraktı. Karı peşimi bıraktı. Yemin ederim size. Size yemin ediyorum karı peşimi bıraktı. Kapıyı da kapattım ya yüzüne. Ağzını etti mi karısı? Tamam tamam. Ah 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 ah. Anahtar. Ananın avradını satayım, ne oluyor? Fotoğrafını mı alacağız? Leave this place now oh. Ne? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Kağıdımı alacağım. Ne yapacağım? Gözünü sevdiğim. Yok arkadaşlar ben kaçıyorum. Bir şey yap yapam yaptırmıyor. Ben kaçıyorum. Abi ne yapacağız? Ben kaçıyorum. Aa kaçtım. Vallahi kaçtım. Oyun bitti. Oyun bitti. Yemin ediyorum oyun bitti. Abi tamam, oyun bitirdik ve arkadaşlar ne oluyor abi? Jumpscare yapma. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Oha, göz açıldı. Ve arkadaşlar abi Slendrina the Forest da bitti. Hard zorlukta. Hard zorlukta bitirdik ve Hard'da bitireceğiz oğlum. Bitirirsem Hard'da bitiririm abi. Ben kafaya takıyorum Hard'ı yani. Ve arkadaşlar bugün de Slender the Forest'ı Hard'da bitirdik. Abi School'dan falan zor. Gelsen School'dan zor. Yani bak School'da hiçbir zorluk yok bu arada. Slender'ına geliyor sadece. Onu da hemen kafanızı çevirirseniz oyun bitiriyorsunuz. Bu da karı var. Karı her yere ışınlanıyor. Bırakmıyor peşinizi yani. Vallahi bırakmıyor. Ama arkadaşlar of. Şöyle açalım müziği ya. Müzik gerçi gelmiyor da. Müzik gelmiyor lan. Niye müzik gelmiyor? Oyun bozuldu. Neyse arkadaşlar müzik gelmiyor. Eğer video beğendiyseniz like atmayı kanalda sersiz abone olmayı Slender the Forest'ı bitirdik. Vallahi ses gelmiyor. Sesler bozuldu. Ee, oyunda artık kaldıramadı abi. Ee, vallahi sonra bu öcüyü uyandırdık. Ee, çok değişikti. Vallahi arkadaşlar harbiden tempoluydu. Yalnız benim anlamadığım bir şey var. O benzini ben oraya niye koy? Galiba benzini oraya koymamın sebebi oradaki plakanın çalışma şeyi de plakayı e, yani direkt e, hep aynı şifre çıkıyor arkadaşlar. Şifre otuz beş otuz beş seksen yetmiş dokuz otuz beş yetmiş dokuz arkadaşlar. Yanlış zaten burada zaten gördünüz yani otuz beş yetmiş dokuz olması lazım. Şifre yani oynayacaksa oynayacağınız zaman hiç oraya gitmeyin, direkt otuz beş yetmiş dokuz yazıp oradan anahtar alın, oradan çünkü kesin anahtar çıkıyor yani. E, kendinize bakın. Diğer Slendrina videolarına görüşmek üzere. Gece de bilmiyorum, gece Speedman Zero düşünüyorum Hilmi ile beraber. Yani Hilmi ile çekersek e, olabilir. Bakarız yani. Kendinize bakın, bundan sonra da tier list videosu gelecek. Minecraft mob e, karakterlerinin Part X'i gelecek. Bay bay.